Merhaba, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte artık vergi indiriminden faydalanıp paramızı nasıl alacağımızı sizlere ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Bu videoyla birlikte kendi yatırdığınız paranızı aldığınız ürünle birlikte iade alabiliyorsunuz. bir Kasım'dan itibaren aldığınız bütün ürünler için de bu vergi indiriminin geçerli olduğunu söyleyebilirim. Mesela bir Kasım'da gidip de ya da beş Kasım'da gidip de Samsung Galaxy A otuz dördü dokuz bin beş yüz T L iken aldınız ve şu an açılan vergi sistemiyle birlikte artık para iadenizi yüzde kırk dörde kadar telefonlarda, laptop ve tabletlerde ise yüzde on altıya kadar, yüzde on altıya kadar olması lazım. Tam hatırlamıyorum ama yüzde on altı diye hatırlıyorum. yüzde on altıya kadar vergi indirimi alabiliyorsunuz. Peki bunu nasıl yapacağız? Hızlı bir şekilde göstereyim. Öncelikle internet kullanacaksınız. Google'a giriyorsunuz. Öncelikle Google'dan gireceksiniz. G S B Biz yazıyoruz ve G S B Biz sayfasına tıklıyoruz. Buradan çıkacak yerden E-Devlet'te giriş yapıyoruz. İsterseniz de bunu normal Chrome'dan devam edersiniz. Play Store'dan ya da App Store'dan da telefonunuza indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada Genç Teknoloji Mobil Kılavuzu yayınlandı diyor. Size bir P D F indirecek ve bu P D F'te bütün bilgiler yer alınacak. Nasıl başvuracağınızı vesaire burada ayrıntılı bir şekilde gösteriyor. Ben size yine burada ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Eğer ki atladığım bir nokta olursa buradan yine gidip bakabilirsiniz. Şimdi ben uygulamadan devam edeceğim. G S B Biz uygulamasına hemen şurada giriş yapıyorum ve G S B Biz uygulaması ile birlikte nasıl telefonlardan vergi indirimi ya da tabletlerden, bilgisayarlardan vergi indirimi alacağız. Son olarak da on gigabayt internet paketini on iki ay boyunca nasıl kullanabileceğimizi göstereceğim. Öncelikle şunları söyleyeyim. Üniversite öğrencisi olmanız gerekiyor. yirmi altı yaşını geçmemeniz gerekiyor. Türkiye vatandaşı olmanız gerekiyor. Bu kriterleri tamamlıyorsanız siz de vergi indiriminden faydalanabilirsiniz. Şimdi ben buradan hemen E-Devlet'ime bir giriş yapayım. Giriş yaptıktan sonra hemen geliyorum. Şu an E-Devlet'le birlikte giriş yaptım ve artık uygulama beni tanıdığı için direkt bilgilerimi bazı yerlere otomatik dolduracak. Şimdi yeni başvuru kısmından tablet P C desteği, telefon desteği ve internet desteği var. Başvurularımdan da internet, tablet P C ve telefon olarak üç tane segment var. Bunlar arasında takip yapabiliyorsunuz. Diyelim ki siz telefon aldınız ve telefondan nasıl vergi iadesi alacağınızı bilmiyorsunuz. Buraya kadar devam ettiyseniz başvur diyorsunuz. Üst tarafta gördüğünüz gibi bilgilerim var. Adım, soyadım, T C kimlik numaram, doğum tarihim, bunlar bulunuyor. Aşağı taraftaki tikleri işaret diyorum ve devam et diyorum. Burada öncelikle fatura numaranızı giriyorsunuz. Bunun dışında T C kimlik numarası var. Bunu da yazmanız gerekiyor. Son olarak fatura tarihi var. Bunu da yazmanız gerekiyor. Çift I M E I seçeneği varsa da çift I M E I'sini yine telefonun yazıyorsunuz. Şöyle bir sorun var. Faturanızda sizin T C kimlik numaranız bulunması gerekiyor. Bunun dışında iki tane I M E I'sinin de bulunması gerekiyor. Birazdan kullanacağımız fatura bilgisinden sonra sizden bir telefon numarası isteyecek. Bu telefon numarasının sizin üzerinize ait olması gerekiyor. Eğer ki sizin üzerinize ait değilse, annenizin ya da babanızın üzerine ise maalesef ki bu indirimden faydalandıktan sonra başkasının üzerine bir numara kullandıktan sonra sizden faiziyle birlikte geri isteyecekler. Ayrıca buna çok dikkat edin. Yani gidin hattınızı kendi üzerinize taşıyın ya da kendi üzerinize bir hat alın. Ondan sonra buraya kayıt olun. Kayıt olmadan önce bunu yapmazsanız dediğim gibi sonradan faiziyle birlikte parayı geri alacaklardır. Ardından buradan devam ettikten sonra sağ tarafta faturayı doğrula kısım var. Faturayı doğruladıktan sonra da buradan sizden bir I B A N numarası isteyecek. Bunun da kesinlikle size ait olması gerekiyor.
Ve alışveriş yaptığınız kartın da size ait olması gerekiyor. Yani burada yapacağınız bütün her şey size ait olması gerekiyor. Gidip de başka birisinin numarasıyla, kartıyla, I B A N'ıyla vesaire uğraşmayın. Hepsi size ait olduktan sonra bunlardan faydalanabiliyorsunuz. Şimdi telefon desteğine geçelim. Tablet P C desteğine gelelim. Şimdi tablet P C desteği kısmında da yine benim bilgilerimi geçeceğim hemen. Bilgilerimi geçtim. Şimdi tekrardan T C kimlik numarası, fatura numarası, M A C adresi. M A C adresi yine faturada yazması gerekiyor. Bu tabletlerde ve bilgisayarlarda M A C adresi olarak geçer. Bu da hani o tabletin ya da bilgisayarın aynı I M E'si gibi bir şey fakat tam kapsamlı değil. Bunları da yine doğruladıktan sonra faturaya doğrula diyoruz ve faturaya doğruladıktan sonra da artık sizin de işleminiz onaylandıktan sonra verdiğiniz I B A N'a para transferi yapılıyor. Bunu da gidip başvurularım kısmından takip edebiliyorsunuz. Şimdi gelelim internet desteğine, fakat şunu söylemek istiyorum internete geçmeden önce. Eğer ki hangi tablet ya da laptop telefonu alacağınızı bilmiyorsunuz. Hemen kanalıma giriyorsunuz, aşağı taraf az bir şey kaydırıyorsunuz. Burada çok sağlam önerdiğim telefonlar var. Samsung Galaxy A otuz dördü bekleyebilirsiniz. Samsung Galaxy M otuz dört beş G'yi bekleyebilirsiniz. Kasım indirimlerinde bayağı düşebilir fiyatları. Şu an almayın, Kasım indirimlerinde gerçekten güzel ürünler yakalarsınız, alınacaktır. Bunun dışında tablet kısmında ise zaten fazla güzel tabletler yok. Yine YouTube'a girip hangi tablet alınır dediğiniz zaman benim videom çıkıyor. Orada dokuz bin beş yüz T L'ye kadar olan bütün tabletleri alabilirsiniz. Bunun dışında laptoplar içinde üç tane önerdiğim laptop var. Gerçekten fiyat performans laptoplar olduğunu söyleyebilirim. Fakat benim favori modelim H P iki yüz elli beş modeli. Bu modeli de gidip alabilirsiniz. Telefonlarda ise Samsung Galaxy A otuz dört ve M otuz dört beş G, olmazsa da Samsung Galaxy A yirmi dört, o da belki. Ben yine M otuz dört beş G ile A otuz dört beş G'nin fiyatını düşeceğini düşünüyorum. Tablette de Huawei MatePad on bir modelleri var. Bunları da alabilirsiniz. Şimdi gelelim internet desteğine başvur diyoruz. Yine benim bilgilerim geliyor. Artık burayı blurlamaktan editlerken sinirleneceğim çünkü habire blurluyorum. Ardından telefon numarasına giriyoruz. Buraya telefon numarasını giriş yapıyoruz. Ama bu benim babamın üstüne kayıt <laughs> olabilir. Dur bakayım. beş yüz altı. Bu benim babamın üstüne büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar, internetten faydalanamayacağım çünkü babamın üstüne olduğu için maalesef ki faydalanamıyorum. Gidip de telefon numaranızı yine kendinizin üzerine alması gerekiyor. Ben bunu kendim yapmamışım, şu an fark ettim. Yani gidip de vergi indirimli telefon ya da tablet ya da laptop almayacağım için hiç düşünmemiştim. Şu an tele-, internetten en azından faydalanayım dedim. Çünkü internet herkese lazım oluyor şimdi doğru söylemek gerekirse. Ama dediğim gibi babamın üstüne kayıt olduğu için yine telefon numaramla internet paketine başvuramayacağım. O yüzden dolayı dediğim gibi benim şu an yaptığım hatayı yapmayacaksınız. Gidip de kendiniz her şey kendinizin üstüne alacaksınız. Ardından bu dediklerimi tek tek yapacaksınız. Bundan sonra da bütün hepsinden faydalanabiliyorsunuz. Ya ben şu internetten faydalanmak istedim. En azından hani bazı yerlerde internet gerçekten gerekli oluyor. Çok fazla da paketlere para vermek istemiyorum. Ama dediğim gibi şimdi gidip de <laughs> telefon numarasını değiştirmem gerekiyor. Kendi üstüme almam gerekiyor. Neyse, bunu sonra düşünürüz. Kısaca bu şekildeydi. Yani gidip de vergi indirimiyle birlikte iade alabiliyorsunuz. Ayrıca telefon numaranız kendi üstünüze ise Bununla birlikte her ay on gigabayt olacak şekilde on iki ay boyunca on gigabaytlık internet paketinden faydalanabiliyorsunuz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Gerçekten hızlı bir şekilde çekmek istedim. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Eğer ki atladığım bir yer varsa ya da yapamadığım bir yer varsa daha demin gösterdiğim kılavuzdan da hepsini tek tek zaten görebilirsiniz. Oradan da adım adım bence gidin. Tamam, ben anlattım. Güzel bir şekilde anlattım sizlere. Fakat dediğim gibi yazılı olarak görmeniz kesinlikle daha mantıklı olacaktır. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.